Sonrasında da sünnetçi diyor ki, e vitrine ne koysaydım diyor.
İlahi Burhan Bey çok yaşayın.
<laughs> Ben bunların hepsini ofisteki arkadaşlara naklediyorum. Nasıl kopuyorlar ama yani. Diyorlar ki Burhan Bey siz olmasanız gün geçmeyecek vallahi diyorlar. <laughs>
Bir kurabiye daha alsana Burhan Be- Bey. Son, son kalan.
Vallahi orada da bir şey kalmamış çünkü hepsini ben yedim yani, almayayım. Eline sağlık İfo'cuğum. Evet İfot abla. Ee, ben şeyin içerisine, kurabiyenin içerisine çekilmiş fındık katıyorum ki böyle ağızda dağılsın diye.
Ay harika bir fikir, harika.
Vallahi enteresan. Böyle kurabiye tarifleri falan. Kadın gibi ya.
Benim mutfağım çok iyidir Tahsin Bey amca. Benim yerlerim, tezgahlarım böyle çamaşır suyuyla böyle ince ince ovulacak. Yoksa ben uyuyamam gece.
E iyi, haftada üç başlayın o zaman siz bize.
Kızım.
Şaka yapıyor. Aslı'nın şakaları biraz sivridir.
Ben bunu ofiste de tanıyorum. Dangıl dungul biraz bu.
Dangıl dungul mu?
Ha. Cazgır cazgır. Şimdi iri ya ondan. Bunu şimdi ters gidersen vallahi senin böyle gırtlağını <laughs> sıkabilir.
İyi akşamlar Sütçüoğlu ailesi ve diğerleri.
Hoş geldin oğlum, gel gel.
Hoş geldin deli anne. Öyle ayakta durma, gözüm takılayım. Ee, bir sandalye çek kendine.
Sandalye mi?
Ha, sandalyeye sığmam mı diyorsun sen şimdi? Ne yapacağım şimdi?
Ha, ha, ha. Hakikaten de olmaz ya. <laughs> Tabii evin nüfusu artmış. Oturacak yer yok ha.
Volkancığım.
Aslı'ya diye ya. Bunların abi kardeş çekişmesine ben bayılıyorum biliyor musun? <laughs> Gülmekten ölüyorum. Aynen Tom'la Jerry gibi. Tom'la Jerry var ya, kedi fare.
Biliyorum.
Geç kardeşinin yanına otur oğlum.
Hı.